Merhabalar arkadaşlar. Ee, bu hafta ki kare testini inceleyeceğiz. Ki kare ile ilgili bir çalışma yapacağız. Ee, ki kare testi e, iki tane süreksiz değişken arasında bağlı mıdır sorusunu inceler. Örneğin biz bugün yapacağımız örnekte e, buradaki değişkenlerden iki tanesini kullanacağız. E, süreksiz olarak birimi unvanı kullanmayı düşünüyorum. Çalışma grubunun unvan, unvanına göre birimine göre unvan değişmekte midir? E, pardon. Çalışma grubunun birimine göre e, birimi unvanla bağlı mıdır diye bir soru soracağız arkadaşlar. Tekrar edelim. Çalışma grubunun birimi unvanla bağlı mıdır? E, şeklinde bir sorumuz olacak. E, bu soruya cevap ararken ki kare testini kullanabiliriz. E, gördüğünüz gibi birim ve unvan değişkenlerimiz e, süreksiz değişkenler. E, kategorik şeklinde e, değişkenlerimiz var. Ki kare testini uygulamak için e, Analyze kısmından e, Descriptive e, Statistics kısmından Crosstabs bölümüne geliyorum. E, burada row ve column var. E, çok aslında önemli değil. E, unvanı rows bölümüne koyuyorum. E, birimini de e, column'a yerleştiriyorum. Satır ve sütun olarak sadece yerlerini etkileyecek bu durum. E, statistik kısmından e, ki kare testi burada size seçili değildir. Ki kare olarak chi-square e, şeklinde İngilizcesi. Bunu seçmemiz gerekiyor. Daha sonra cells bölümünden e, expected, yani beklenen puanla bizim elimizdeki puan arasındaki karşılaştırma yapabilmemiz için expected'ı seçmemiz gerekiyor. E, row'a göre yüzdelikleri de almak için e, buradan row'u seçmemiz yeterli olacak. Bu ikisi yine size seçili değildir. Testi gerçekleştirmek için expected ve row'u da seçebilirsiniz. Continue diyorum. E, tüm ayarlarım tamam. OK dedikten sonra e, verilerim ekranıma geliyor. E, bizim sorumuz neydi? E, unvana göre unvan e, birime bağlı mıdır? Yani bizim bir çalışma grubumuz var. Birisi memur, birisi de amir olarak görünüyor. Bunlar birime göre ne kadar farklılık gösteriyor? Birime göre bir bağlılık var mı? Bunu inceleyeceğiz. İlk olarak P değerimize bakıyoruz. Aralarında anlamlı bir ilişki var mı diye. P değerimin e, ki kare testi sonuçlarında sıfır olduğunu görüyorum. Bu da sıfır nokta sıfır beşten küçük bir değer. Yani e, bu iki birim, e, iki e, değişken arasında anlamlı bir ilişki olduğunu söyleyebiliriz.
E, daha sonra buradaki e, sonuçları inceleyecek olursak e, beklenen değerleri ortada görebiliyorum her birim için. E, burada da e, benim unvan listemi görebiliyorum. E, beklenen verilerde örneğin mesela en çok B'den beklenen bir veri varmış memur kısmında. Ama e, burada baktığım zaman A'nın sayı değeri otuz yedi, B'den biraz daha yüksek olarak görüyorum. A'da ise e, biraz daha memur sayısının e, beklentinin üstünde olduğunu söyleyebiliriz. Buradan da zaten unvan, yani memur unvanının en çok yoğunluğunu A'da olduğunu görebiliyorum. Amirlere geldiğim zaman da e, mesela en çok beklenen otuz bir buçuk olarak B birimi de gözüküyor. B biriminde ama yirmi beş amir varmış. E, en çok amirin de C biriminde olduğunu görüyorum. Ki C biriminde yirmi altı beklenirken kırk beş tane amir olduğu söyleniyor. Bu da benim amirlerimin C biriminde yüzde elli üçe yakın bir oranda olduğunu gösteriyor. Yani en fazla amirin bulunduğu birim C, en düşük de A olarak yorumlayabiliriz buradaki verilerimizi. Şimdi Word tablomuza da oluşturalım. Toplamda yüz altmış iki tane verimiz var. Bu yüz altmış iki veri üzerinden biz buradaki ki kare testimizi uyguladık. Ee, çalışma grubunun unvanı çalıştıkları birime bağlı mıdır şeklinde bir e, sorumuz vardı. E, bu soruya göre biz sonuçlarımızı e, yorumluyoruz. E, Word tablomuzu inceleyelim. E, çalışma grubunun unvanı çalıştıkları birimlere bağlı mıdır e, şeklinde e, sorumuzu sormuştuk. E, sonuca baktığımız zaman çalışma grubunun unvanı birimlere bağlıdır şeklinde yorumluyoruz. Çünkü P değerimizin sıfır nokta sıfır beşten küçük olduğunu görebiliyoruz. Daha sonra A biriminde diğer birimlere göre daha fazla memur olduğu görülmüştü. E, bunu da e, buradaki F değerinden e, görebiliyoruz. yüzde kırk sekiz nokta bir olarak da oranı var. C biriminde de e, diğer birimlere göre daha fazla amir olduğunu görebiliyoruz. kırk beş, yirmi beş, on beş en fazla C biriminde. Hatta yani iki birimin toplamından daha fazla yüzde elli iki nokta dokuzlu amirlerin çoğunu C birimi oluşturuyor. Ee, ikinci tabloya baktığımda da çalışma grubunun unvanı ve birimlere ilişkin ki kare test sonuçlarını görebiliyorum. Burada S D değerim, e, aldığım, değeri aldığım yere bakalım. E, buradaki D F yazan kısımdan S D değerimi aldım. Value kısmında e, ki kare testinin sonuçlarındaki kırk iki olan veri ise Bu x kare olarak e, biz sonucumuzu elde etmiş oluyoruz. E, Ki kare testi ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim.